George MacDonald, Henry Bird. Böyle karşılaşmaları gördükçe satranca olan ilgim, sevgim artıyor. Maceraya E dört ile başlıyoruz. E beş, F dört, E alır F dört. Özellikle o yıllarda fazlasıyla tercih edilen bir açılış. Açılışta yapılan bu piyon fedasının temel fikri genellikle olduğu gibi merkezde ve gelişimde bir üstünlük elde etmektir. Ayrıca ileride verdiği piyonu geri almayı başarabilirse böylelikle F dikeyi açılır ve daha sonra F bire gelecek bir kale. Fil C dört ile birlikte rakip şaha karşı atak fırsatlarını arttırır. Peki E alır F dörde at F üç yapmış MacDonald. Elbette rakibinin merkezdeki şahıyla ilgili güzel düşünceleri vardı. Bu sebeple at F üç, vezir H dördü engelledi öncelikle. Burada Henry Bird'ün tercihi ana hamle olan G beş. Ve şimdi kendisinin isteği piyonu bir kez daha sürmek ve daha sonra yine vezir H dört yapabilmek. Burada H dört yanıtı. En güçlü yanıt teorinin de önerdiği ilk tercih. Tabi H dört yine G dört piyon sürüşüne izin verse de artık dikkat ettiğiniz üzere vezir H dört yapılamaz. G dörde karşı at E beş karesine gelerek piyonu istediğinde Henry Bird H beş ile piyonu tutuyor. Evet, bu açıdan bakıldığında güzel durmakla birlikte yapılan bir piyon sürüşü daha şah kanadını daha fazla zayıflattı. Özellikle bu kareyi. Peki H beşe karşı fil C dört ver F yedi piyonunu at H altı ile piyonu korumuş oldu. Ve şimdi D dört ile merkeze ikinci piyonu getirdi. Mükemmel bir merkez kurmuş oldu. Ayrıca F dört karesinden verdiği piyonu geri almak istiyor. Elbette rakibe bu imkanı kolay kolay tanımak iyi olmaz. Bu sebeple D dörde karşı önce D altı yapılmış, merkezi at oradan uzaklaştırılmak isteniyor elbette. At D üçe gelerek bir kez daha F dört piyonunu istediğinde burada F üç sürüşü tercih edilmiş. Elbette bu bir piyon fedası, ancak bu piyon fedasını kabul etmek, yani şah göz önüne alındığında pek de iyi olmayacaktır.
Burada mesela G alır F üç yapılsaydı artık H dört piyonu savunmasız kalır ve fil E yedi ile birlikte gerçekten merkezdeki şahla ilgili önemli atak fikirleri ortaya çıkardı. Bu sebeple F üçe karşı George McDonald doğru bir karar vererek G üç yapıyor ve böylelikle H dört piyonunu koruduğu gibi burayı olabildiğince kapalı tutmaya çalışıyor. Pekala. Şimdi F beş. Tabii ki Henry Bird'ün de gelişimi ve özellikle şahın merkezde olması dikkate alındığında yapılan bu piyon sürüşü oldukça tehlikeli. Yani şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İki ustanın da çok dikkatli olması gerekiyor. Tabii Henry Bird bu piyon sürüşünü yaparken aslında şuna dikkat ediyor. Rakibin gerçekten güçlü ve öyle görmezden gelinemeyecek bir mükemmel merkezi var. Hemen E dört piyonunu hedef aldı ve ayrıca atını da F beş karesinden daha etkili bir şekilde oyuna girmek istiyor. Burada George McDonald at C üç ile birlikte prensipli bir şekilde gelişimi tercih etti ve E dört piyonunu tuttu. Ve burada Henry Bird F alır E dört yaptığında tabii ki at alır E dört. George McDonald rakibine şunu söylüyor. Evet, sen benim çok güçlü merkezi piyonlarımdan birini alabilirsin. Ancak bunun karşılığında ben de E dört karesine mükemmel bir at yerleştirdim diyor. Peki. Henry Bird de tabii ki bunun karşılığında burada at F beş yapmış. Tabii ki ilk bakışta D beş akla ister istemez geliyor. Yani bu taş kazandırmaz mı? Ancak D beşe karşı fil alır D beş yapılabilirdi. Vezir alır D beşe at F altı vezir düşerdi. Bu sebeple burada D beş henüz iyi bir tercih değil. At F beş peki çok güzel. At F beşe karşı şah F iki ve burada piyonu bırakıyor aslında. Ancak az önce söylediğimiz gibi Henry Bird'ün de şahıyla ilgili önemli problemleri var ve şimdi dikkat edin, kale E bir isteklerden bir tanesi. Bu sebeple bu şekilde piyon peşinde koşmak pek de iyi sonuçlara yol açmayacaktır. Henry Bird fil E yedi yapmış. F altı karesini de böylelikle desteklemiş oldu. Bu oldukça önemli. Burası arkadaşlar gerçekten önemli noktalardan bir tanesi. Öncelikle at F dört yapıyor. Peki çok güzel. Atlar gerçekten güzel bir şekilde atağa katılıyor. Güzel bir atak fikirleri oluşabilir. Şimdi at F dörde karşı kale H yedi yapmış burada Henry Bird. Kendisi hem at G altı temposundan kaçtı hem de zayıf F yedi piyonla yoğun bir destek sağladı. Evet.
Burada karşılaşmada George McDonald belki de kale E biri yapsaydı gerçekten çok üstün, belki de kazanç bir pozisyonda kalabilirdi. Kale E bir elbette şu noktada fil açmazda olduğundan dolayı at F altı istiyor ve diyelim ki at D yedi ile F altı karesini tutsun. Buna da çok güzel bir şekilde at E altı yanıtı ortaya çıkar ve vezir bulunduğu başlangıç karesinde orada kalırdı. Bu sebeple burada arkadaşlar at G altı yerine kale E bir çok daha iyi bir tercih olurdu. George McDonald at G altı tercihinde bulunmuş. Peki buna karşı şimdi D beş yapıyor Henry Bird ve at alır E yedi. Şunu anlayabiliyoruz. George McDonald bu fili aldı ve artık at F altı yapabilir. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Bu sebeple E dört karesindeki atı almayı tercih etmiş Henry Bird. Burada yine en iyi seçeneklerden belki at alır C sekiz olabilirdi, belki de at alır F beş. Burada George McDonald at D beş tercihinde bulunuyor. Bu kötü bir tercih. Neden mi? Fil E altı tempolu gelişim ve bu at açmaza girdi. Yani E üç karesine geldiğinizde maalesef fil düşebilir. Fil E altıya George McDonald aslında at G altı ile başlayan ve at alır E yedi ile süren planını mantıklı bir şekilde sürdürüyor. Yani fil G beş yapıyor. Bu karelerde özellikle bu filin yokluğunda önemli zayıflıklar var. Bunu görebiliyoruz. Ve burada fil G beş ver veziri dediğinde Henry Bird oralı bile olmuyor. Fil alır D beş ile çok güzel bir vezir fedası yapıyor. Fil alır D sekize, önce E üç ara şah hamlesi ve şah G bire geldiğinde fil alır C dört. Şimdi tabii ki fili alarak büyük bir materyal üstünlüğü elde etmek istediğinden dolayı filini tekrar G beş karesine geri gelmiş. Yani lütfen sizlerden şu iki tane geçer piyona bakmanızı istiyorum. Ne kadar tehlikeli duruyorlar değil mi? Ve piyonlar ilerlemeye başlıyor. F iki, şah H iki, E iki, vezir D iki ve burada arkadaşlar F birden vezir çıkmak yerine at çıkıyor. Kale atı aldığında İkinci defa vezir çıkmak yerine at çıkıyor ve yine kale atı aldığında fil alır F bir. Elbette vezir çıksa da değişen bir şey olmayacaktı. Ancak at çıkması hani böyle karşılaşmaya daha güzel bir hava kattığını söyleyebiliriz. Şimdi fil alır F bir, vezir feda edilen vezire karşı büyük bir materyal üstünlüğü var. Bu sebeple George McDonald bari vezir E birden şah çekeyim ve rakip bunu at E yedi ile engellediğinde fili alayım düşüncesiyle bunu yaptı. Evet, elbette vezir E dört incelenmeye değerdi. Kaleyi istiyor, B yedi piyonunu ve daha sonra belki A sekizdeki kaleyi alabilirdi. Ancak George McDonald biraz acele ederek vezir alır F bir yapmış. Burada Henry Bird'ün verdiği vezire karşılık, yani rakibin vezir ve piyonuna karşılık iki kale ve atı var. Gerçekten güzel bir materyal üstünlüğü. Ancak ufak bir problemden söz edilebilir. Şahın merkezde olması ve gelişim problemi. Eğer Henry Bird bu problemlerini çözebilirse kesinlikle çok üstün, hatta kazanç bir pozisyonda kalacaktır. Bu sebeple at B C altı ile atını geliştirdi. Dolayısıyla kalesinin de oyuna girmesini sağladı. George McDonald tabii ki rakibine böyle rahatlıkla izin vermeyecek ve hemen D beş ile rahatsız ediyor. Burada D beş piyonu alınsaydı at alır D beşe vezir F beş, ver kaleyi ver atı diyerek gelir. Kale D yedi ile savunsa bile vezir G altı şah tempolarıyla özellikle son sıranın zayıflığına girmeye imkan bulabilir. Yani rakibe gereksiz yere bir karşı atak inisiyatif vermiş olurdunuz. Bu sebeple D beşe karşı Henry Bird haklı bir şekilde piyonu almıyor ve kale F yedi ile veziri istiyor. Burada arkadaşlar sizlere günün taktik sorusunu sormak istiyorum. Karşılaşmada yapılmamış. Eğer vezir B beş yapılsaydı tabii ki temel fikrimiz C altı karesindeki bu arkadaşımızı açmaza almak. Peki size soruyorum, bu açmazdan nasıl çıkardınız? Peki tekrar kale F yediye geri dönelim. Burada George McDonald vezir C dört yapıyor. Peki piyonunu korudu ve tabii ki atı istiyor. Şimdi at E beş ver veziri dediğinde vezir alır C yedi. Önce at F üç, şah G iki ve kale C sekiz. Artık gelişim problemini çözdü. Kale tempoyla oyuna girebilir. Burada piyon alınsaydı da yani karşılaşmanın sonucunu etkilemeyecekti.
Vezir A beş yapılmış ve şimdi kale alır C iki. Evet, Henry Bird'ün taşları akıyor arkadaşlar. Kale alır C ikiye. Elbette şah H bir gelinirse kale H iki mat var. Bu sebeple şah F bire gelmek zorunda. Burada yani bence yüksek ihtimalle Henry Bird iki hamlede matı buldu. Yani at H ikinin ardından daha sonra kale F bir temaları ve böyle matlar söz konusuydu. Ancak burada karşılaşmayı, bu güzel karşılaşmayı biraz daha uzatmak istiyor ve at alır G beş yapıyor. Açarak şah olduğundan dolayı atı almaya zaman yok. Şah E bir yapılmış. Peki, çok güzel. At F üç, taşlar üstüne üstüne geliyor. Şah D bire kale D iki, şah C bire at alır D beş, diğer at da atağa katıldı ve A üç ile belki mat olmaktan hani A iki karesini şahı için açarak kurtulmaya çalışsa da önce kale C yedi, diğer kalede atağa katılıyor. Şah B bire at C üç, çok güzel bir at fedası ve B alır C üç yapıldığında bu atı neden feda etti? Şah A ikiye gelemesin diye. Ve şimdi tekrar kale E yediye geliyor. George McDonald karşılaşmayı terk etmiş. Bunun sebebi oldukça açık. Kale E bir mata ka- karşı iyi bir savunma yok. Gerçekten çok güzel bir karşılaşma. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Videoyu beğenerek, abone olarak ve yorum yaparak beni çok mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, satrançla kalın.